Sana gülüyorlar, bana değil de. Vallahi. Kocaeli'yi bir daha okuyayım. İstek. İstek üniversite geliyor. Kocaeli, kız arkadaşınla benim için Kocaeli'yi bir kere daha okuyabilir misin? Harika bir film. Çok güzel bir film. Ee, bir güzel filmin üç tane starı. Çok iyi üç oyuncu. <laughs> Hadi çağırayım, çağırayım artık çağırayım. Ben de merakla bekliyorum. Şimdi bu kadar iki tane jönü yan yana ben de ilk defa göreceğim. Alkışlarla Murat Boz, Burak Özçivit, Aslı Enver geliyor. Ah. İsterseniz, <laughs> isterseniz ben vallahi çekilirim yanlarından yani. Ya arkadaş bir tanenizi tamam halledebilirdim meseleyi de. İkisi çok ağır geldi gerçekten. Ya çok yakışıklı adamlar ve çok güzel bir kadın değil mi ya? Vallahi maşallah.
Estağfurullah.
Tekrar hoş geldiniz. Nasıl? Keyifler yerinde mi?
Evet, keyifler çok yerinde. Çok teşekkür ediyoruz. Siz de hoş geldiniz. Biz biraz heyecanlıyız tabii. Filmimiz çıktı. Bugün ilk gün.
Evet.
O yüzden biraz heyecanlıyız.
Bugün ilk günü müydü? İlk gün. Gala ne zaman oldu?
Gala bir gün önce.
Gala çarşamba oldu.
Çarşamba.
Çarşamba.
Çarşamba. <laughs> Her şeyi biliyorlar.
<laughs>
Peki ben o zaman sizi ikinizi yerinize alayım ama sen burada kal Murat'cığım, çünkü güzel parçayla başlayalım.
Kalayım, kalayım. Kalmaz mıyım? Tamam.
Buyurun hocam, nasıl oturmak isterseniz.
Nasıl oturuyoruz?
Şöyle Tolga'yı, aman Tolga'yı diyorum, buraya yanıma alayım. Hangi parça? Ne yapıyoruz? Filmin parçalarından mı yoksa kendi parçalarından mı?
Vallahi e, filmden bir çok güzel bir...
Abi hala bir kızların uğuldaşması var.
<laughs>
Çok acayip ama çok acayip bir şeymiş ya. Bu kadar biz de beklemiyorduk falan. Evet.
Filmden söyleyelim bence. Biz e, Necdet abiye de buradan çok teşekkürler.
Söyleyelim.
Onun şarkısını coverladık. E, Güney'e Giderken şarkısını.
Evet.
E, daha klibi çıkmadı ama klibi de çıkacak yakında. E, arkadaşlarım sağ olsunlar.
Filmi izleyenler bol bol seyredecekler. Aslında filmin içinde onun bir klibi var. Kendi klibi var yani filmin içinde.
Var. Aynen öyle. E, e, ayrıca bir klip de çektik. E, arkadaşlarım bana bu arada vokal yaptılar.
Öyle mi?
Onu da tabii söyleyeyim.
Ne diyorsun?
<laughs> Tabii, tabii.
Burak var mı gerçekten ses?
Anca o kadar yani.
Ha?
Vokal kısmında varız biz.
Ha, arka tarafta vokal olarak var ya.
Evet, anca o kadar
Bugün
Vokal ama gayet başarılıydılar yani.
yani. Murat olunca tabii.
bugün ama sen ona ona bir tek başına söylettiririz bugün parçayı.
<laughs>
Alkışlar Murat Boz için.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Alın.
Ağzınıza sağlık. Gel. Gel. Konuklarımıza toplu bir alkış alalım. Şöyle başlayalım. Önce hayırlı olsun.
Ay.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten hayırlı olsun. Ee, bu şimdi senin ikinci e, yapım işi.
Teşekkür ederiz.
Yani şunu bir açıklığa kavuşturalım. Filmin yapımcılığında sen varsın. Oyunculuğunda da varsın, yapımcılığında var mısın?
Evet, varım. Ee, ortak yapımcısıyım işin.
Evet.
Evet, ikinci filmim. Ee, film olarak da zaten gördüğünüz gibi, yani şarkıyı duyduğumuzda direkt eşlik ediyoruz. Bizim enerjimizi görüyorsunuzdur herhalde. Ee, bu heyecanı filme de aynen aynen gördüğünüz gibi şarkıyı duyduğumuzda hemen kalktık ayağa yani.
Filmde de bu mu oldu? Şu enerji mi oldu filmde de?
Duramıyoruz gerçekten.
E nereden, nereden peki bu enerji? Yani daha önce bir arkadaşlarınız, dostluğunuz var mı? Biz hiç böyle...
Abi şöyle anlatayım.
Evet.
<clears throat> Biz normalde birbirimizden nefret ediyoruz.
Ha işte böyle anlat yani.
Hiç.
Ya böyle anlat yani.
Ee, ben gerçekten program başlarken
Ha.
En büyük en büyük arkadaşlıklar nefretten başlar diye.
gidiyorum galiba.
Başlar diye.
Ee, yok şöyle söyleyeyim. Benim ilk konserlerimden, konserlerimden bir tanesiydi. Çok net hatırlıyorum. İzmir'de, Çeşme'de.
Evet.
Hemen kısaca anlatacağım. Ee, böyle bir beach'teydik. Ee, playback gidiyorum o zamanlar. Çok para yok tabii bende. <laughs> Playback konser.
Çok çok para yoktu dediğin hiç mi para yoktu yani?
Tabii. Ya yok öyle bedavadan çıkıyoruz işte.
Evet.
<laughs> İsmimiz duyulsun. Ee, o günlerimde beni yalnız bırakmayan bir arkadaş vardı.
Bir şey söyleyeceğim.
O arkadaş da
O gün görmüş olsaydınız Murat Boz'u, tanımadığınız gün görmüş olsaydınız yine de hay
Allah belanı versin derler.
hayran olur muydunuz, olmaz mıydınız?
Çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ya şöyle, o zamanlar böyle insan böyle hani istiyor, böyle hani bilinsin istiyor kendi. Bir şeyler yapıyorsun ya, tırmalıyorsun abicim yani. Sen yani sen bilirsin diyeceğim de bilmezsin sen.
Evet.
otuz senedir, otuz senedir Türkiye'nin en sevdiği adamsın.
E, yirmi, yirmi sene, yirmi sene oldu.
Evet yani evet evet.
Unutmuşum yani daha doğrusu.
evet. Ee, böyle çok böyle şey istiyorum, böyle hani e, destek istiyorum kendime.
Ünlü olayım istiyorsun. Açık konuşalım yani.
Ünlü olayım da değil yani, en azından ünlüler beni desteklesin. <laughs>
<laughs> Ünlüler beni bilsin istiyorsun.
Ben böyle yanına sıvışayım da beni görsünler istiyorum. Böyle konser yapıyorum falan, böyle gençler sağ olsunlar e, eşlik etmişler, on kişi var içeride.
<laughs> O
<laughs> Bir tanesi de sen.
Arada bir tane de arada bir tane de heykel var.
kişiden biri ben miyim?
Ama on kişi var ama mekan zaten on kişilik.
<laughs>
Yani bir kişinin girmesi için bir kişinin çıkması gerekiyor dışarıya yani öyle bir me- mekan.
Evet. Ya bir baktım. Allah dedim, o zaman Burak Özçivit, Burak Özçivit yani.
Öyle mi?
Ya estağfurullah.
Tabii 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 canım.
Kardeşim estağfurullah.
Ha, sen ondan
Öyle.
Abi.
ondan önce mi? Öyle mi?
Tabii tabii.
Oraya bak.
Vay.
Onun- Senden önce
Vay arkadaş.
Murat bir tane ya. Hayır. Aynı anda.
Benden önce tabii ki.
Aynı anda biz biz aynı anda baş.
Ama ne kadar alçak gönüllü anlatıyor yani vallahi gerçekten.
<laughs>
Ya valla öyle ve acayip mutlu olmuşum.
Murat, Murat bir tane ya.
Çünkü yani şimdi buradan böyle e, tekrar söyleyeyim. Bizim e, eğlence sektöründe de böyle arkadaşlıklar, dostluklar e, çok zor kuruluyor. Yani sebebini bilmiyorum. Çok da irdelemiyorum açıkçası.
Hı hı.
E, ama o gün Burak'ı orada görünce böyle bir garip hızlı şarkı çalıyor ama ağlayasım geldi böyle. <laughs> Şu dilime kolay ama yürek.
Ya bir tane ya, bir tane vallahi.
Gerçekten çok mutlu olmuştum o gün, e, sağ olsun e, kuliste de ziyaret etti beni. Kuliste bir metrekareydi o zaman. <laughs> e, e,
<laughs>
Nasıl bir yerdeymişsiniz
Ya
ya iğrenç bir yer.
arkadaşlar ya?
Ya ya şaka şaka bir yana da e, gerçekten çok mutlu.
Konser de zaten iki dakika sürmüş yani.
<laughs> şarkı bile yarım.
Her şey küçük küçük yani böyle.
<laughs>
Sen, sen onu gördüğünde ne hissettin? Ne duygular nasıl yani?
Ee, ben tabii bunları bilmiyordum <laughs> falan diye. Ya o zaman Murat Boz hala aynı Murat Boz'du benim için. Ee, orada karşılaştık, aynı şekilde şarkılarını dinledik. Ee, şimdi de birlikte olmak beni çok mutlu ediyor ama e, Murat'ın anlattığı gibi çok da değildi yani. Öyle bir metrekare falan değildi. Her şey çok yerli yerindeydi yani.
Şaka yapıyorum. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.